Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde kendime çok güzel bir tane ev yapacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar sunucumuz çökmüştü, patlamıştı, hapishaneye atmıştık balon kafayı. Hala akıllanmamış, geliyor artistlik falan yapıyor. FBI kıyafetiyle arkadaşlar arada bir sinirlendireceğim onu. Şimdi öncelikle bana bayağı fazla şekilde ağaç lazım. Ağaç toplayacağız. Bu sunucuda şu var mı? Aha vallahi var. Süleyman abi çok iyi bir adamsın ya sen. Şöyle ağaçlardan hemen toplayalım. Dibinden kırdığımızda hem ekiyor hem de topluyor arkadaşlar. Bayağı hızlı bir şekilde ağaç toplayabiliriz bu şekilde. Şunu da kıralım. Tamam. Sonrasında bunu da kıralım. Harikayım ya diyor. Bak bak özentiye bak, özentiye. Özenti işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Beni taklit ediyor. Şimdi bizim para kazanmamız lazım. Nasıl para kazanabiliriz? Birincisi arkadaşlar benim aklımda şey var. Bir tane ev yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde bak bak geliyor geliyor bak. Benimle uğraşacak. Ne oldu? <laughs> Geliyor vallahi geliyor. <laughs> Vallahi. Elmas ver yoksa saplarım diyor. Dur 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 bir dakika. Hemen polis kıyafetimizi alalım. Şöyle. <laughs> Bak bak. <laughs> Nasıl kaçıyor hemen. Ya baksanız arkadaşlar rahat durmuyor ki. Vallahi uğraşıp uğraşıp duruyor ya. <laughs> Pardon memur bey. <laughs> Kuzenin yapmış diyor. Şimdi ben birkaç tane şöyle eşya yapacağım kendime. Hatta şu anlık ev yapmasam da olur ama bir işaretleyelim ya. İşaretleyelim, evimizin olduğu gözüksün. Şuraları kıracağız. Ne vardı? Ne vardı? Sıkıntım var. Ne yapacaksın? Ev yapacağım ya. Ne yapabilirim sence? Karşıdayım ben de, benden uzak dur diyor. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle şuraları bir temizleyelim. Şöyle bayağı fazla şekilde tohum falan çıktı. Bunlardan da bir tarla yaparız. Şöyle kıralım arkadaşlar. Tamam. Anam noob nerede lan? Bir dakika. Ne oldu ya, ne?
Niye kırıyorsun burayı?
Niye kırmayayım?
Kıramazsın.
Ya dayıcım git ya. İyi oldu pislik noob diyor. Aa bir dakika, noob'a ne yapmış ki? Dur bakalım nasıl bir ev yapıyor arkadaşlar. Hemen gizlice bir izleyelim. Bak bak, o kendine ev yapıyor da. <gasps> Noob'u niye içeri tıktı ki? Noob ne oldu lan? Niye içeridesin? Ne yaptı? Yalancılıktan mı? Yalan mı söyledi? Bir dakika, yalancılıktan içeri atabiliyor muyuz? Lan sen içeriden çıkamazsın o zaman. Şş balon kafa. Yalancılıktan sen içeri mi attırdın bunu? Ya ne gibi yalan söyledi? <laughs> Söyle bakalım. Bak bak oradan da bakıyor ya. Bir elması var dedi. İki elması varmış. Vay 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 vay. Yalancılığa bak lan oğlum, sen var ya içeriden çıkamazsın ya. Neyse arkadaşlar bu evi yaparken ben birazcık uğraşacağım bununla. Bir dakika. Bir dakika. Ajan olarak trolleyelim ya. Evi falan boş verin. Şimdi şu kıyafetimizi bir giyelim. Şunu da elimize alalım. Şunu da şöyle alalım. Tamam tamam. Şimdi ajan olarak bir trolleyelim arkadaşlar. <laughs> Bakın bakın şimdi bak nasıl korkutacağım onu. <laughs> Hemen koşalım. Bu bir baskındır. Bu bir baskındır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Gel buraya. Gel buraya, koşamıyorum. <laughs> Baksanıza hemen kaçtı. <laughs> Aa hemen kaçtı ya. Arkadaşlar bir yere doğru kaçtı. Hemen şunu elimize alalım. Millete göstereceğiz. Bakalım gören olmuş mu? Hemen sorgulayacağız arkadaşlar. Nerede bu? Aha Noob burada. Beyefendi bu çocuğu gördünüz mü? Elimde duruyor. Bakın. Bakın şu an. Lan suratıma kapattı ya. Allah Allah. Lan Noob balon kafayı gördün mü? Görmedim mi? Tamam neyse. Aa bu da tarlayı toplamış. Alayım bakayım. Bakalım yasak bir şeyler var mı? Beyefendi iyi günler. Kapıyı açar mısınız?
Evde yokuz, gidin.
Lan evde yoksan nasıl cevap veriyorsun? Şş, bak görüyorum seni, görüyorum. Birader.
Ne Var ya, ne oluyor ya kardeşim?
Aa, şuna bak. Şş, bana bak, federal ajan ters maske. Ellerini kaldır. Bu adamı gördün mü?
Görmedim memur bey. Görmedim, gerçekten görmedim. Maske takmış, maske buralarda dolaşıyor. Gördüm gördüm. Birazcık belalı biri. Lütfen benim söylediğimi söylemeyin.
Aha, maske takmış ha. Dur bakalım. Dur bakalım. Buralarda bir yerde mi? Arkadaşlar maske takmış. Maske takmış. Dur dur dur. Federal ajan ters maske iş başında. Burada bir yerdesin var ya, seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Polisten kaçtın diye içeri de tıkacağım. Noob içerideydi. Ben niye Noob'u gördüm diye şey yapıyor ama cezası bitti zannettim. Aha bak bak, evini yapıyor bak bak. Bu bir baskındır. Kımıldamayın. Kımıldamayın çabuk. Çabuk ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Lan bana bak, gel buraya gel. Gel buraya gel. Bu adamı gördün mü? Nasıl görmedin? Gel bakalım. Gel bakalım. Şu maskeni çıkart bakalım balon kafa. Görüyorum seni bak, ismin yazıyor. Kımıldama, kımıldama bak. Kımıldama bak, kımıldama. Korkak seni. Arkadaşlar şuna baksanıza. Kaçıp zıplaya zıplaya kaçıyor. Ateş izni istiyorum. Gel lan buraya. Nerede bu? Vallahi var ya. Aha da çıktım. Burada bir yerde var ya. Aha, aha gördüm seni. Bak ateş ederim. Kımıldama. Noob'un şey kılına girmişsin. Sen kılık değiştirmeden bir hapishaneye gir de akıllan ya. Noob seni hapse mi tıktı? Gel gel, tamam senin cezan bitmiş, gel. Gel çık dışarı çık. Lan bana niye vuruyorsun? Lan bana niye vuruyorsun? Allah Allah, bir şeyler anlatıyor ama bir peşimi bırakmadın lanet federaller diyor. Kımıldama lan. Kımıldama lan. Vallahi bak ateş ederim. Kımıldama. Yürü, düş önüme. Düş önüme düş. Hadi yürü. Yürü, kımıldama. Yüzleşeceğiz bakalım. İki tane aynı adamdan nasıl olabiliyor ya? Böyle şey ne olur? Yürü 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 hadi. Hadi bak kımıldama. Vallahi ateş ederim. Bak ateş ederim dedim. Ateş ederim. Yürü yürü, düş önüme. Noob gel buradayım Noob. Noob gel gel bak. Gel gel buradayım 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 bak. İki tane Noob olur mu lan? Şş, bana bak. Dur bakalım. Aha balon kafa sensin. Aşağıda yazdı. Hak ettin çoktan bunu. <laughs> Al işte ya, pislik, döveceğim seni diyor. Lan niye suçsuz yere adamı dövdün? Aa, bunu yiyebiliyormuşuz. Evine bakacağım, gel gel. Evine bakacağım. Kaç blokluk yapmışsın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. He. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5. Aha. Niye eski burası? Yapıyordum, kovaladın. Evet evet, doğru doğru. Gel seni de kaldırayım. Yazık günah, çocuk sürünüyor yerde ya. Tamam tamam. <gasps> Polis memurunun karşısında birini öldürdün. Zamanı gelmişti. Lan yine hapishanede doğdu lan bu. <laughs> Bir dakika ceza yedi. Evi istediğin gibi kullanabilirsin. Aha kaçtı lan bu. Gelemezsin ki yine. Gel gel. Bu ne lan? Ağaç yaprağı yiyorum. Hop bay bay. <laughs> Şu kapının da şifresini değiştireyim. Herkes öğrenmiş ya. Bak bak bak. Sen kaçtıkça cezan artıyor ya, biliyorsun değil mi? Oturacağım bekleyeceğim diye. Bekle tabii ki. Bekle. Beklemek daha iyi. Bir dakika. Koğuş kontrolü. Bir saniye. Bu taşı değiştirmek lazım. Bakalım bakalım gizli yerler var mı başka? Aha. Neyse. Neyse neyse. Kapıyı aha kıramıyorum lan. Tamam şöyle. Noob niye vurdun diyor. Sen bana mı vurdun? Bana mı vurdu bu? Hapishaneden nasıl çıktı arkadaşlar bu? Cezam doldu diyor. He, olabilir olabilir. Aa Noob sen onu nasıl yapıyorsun? Noob'a baksanıza, takla falan atıyor. Vay. Balon kafa, balon kafa gel gel. Gel Noob'u gördün mü? Lan arkandayım arkanda. Hayır arkandayım arkandayım ya, şuna bak ya.
İmdat polis kovalıyor, yok mu ya kovalayan diyor. Ne lan, ne, nasıl bir şey yazdın lan oğlum? <laughs> Oraya benim bile aklım şaştı. <laughs> Dur dur kovalamıyorum ya, şunları çıkartayım arkadaşlar ya. Ya tamam dur dur, neredesin? Heh bak Nub'un yaptığı özenlike bak, özenlike bak. Vay. Kurt vuruşu. Bilmiyorum ki, bir dakika. Şöyle şöyle bir şeyler yapıyor ama. Kınal kurt. Kınal öldü. Kınal benim. Aha yaptım valla. Bak bak. Bir şekilde yaptım ama nasıl yaptığımı bulamadım arkadaşlar. Aha yine atladım, gördünüz mü? Bak bak. Oo çok iyi. Ama enerjimin olması lazım arkadaşlar. Yani başka türlü olmuyor. Bayağı iyi ama noob'lar yapamıyor işte. Bakalım arkadaşlar nasıl atladım daha demin. <laughs> Bana bak, sökül elmasları diyor. Ya hiç elmasım yok ya. Elmas yerine şundan versem olur mu? Şundan versem. O ne? Birazcık mermi. <laughs> Sökül lan elmasları. Gel buraya gel. Gel gel sökül elmasları. Vallahi var ya mermi manyağı yaparım seni. Gel buraya. Bak yine kaçıyor. Bak yine kaçıyor arkadaşlar. Bak gel, kanundan kaçamazsın. Kanundan kaçamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Seni pislik seni. <laughs> Baksanız arkadaşlar ya. Dur lan dur. Gel buraya. <laughs> Yakaladım yine. <laughs> Ne oldu? Ne yaptın? Minnetten pana çalıyormuşsun. İspatla. Lan benden çaldın lan. Ha döv döv döv. Noob döv. Döv döv noob. İstediğin kadar. Al sana bir de şey vereyim. Al bir tane de çubuk vereyim. Al. Kendine bile yalan söylüyorsun diyor. Buyurun ne istediniz? Kapıyı aç tamam. <laughs> Buyurun. <laughs> Geri gelecek ki. <laughs> Bak. <laughs> Sen var ya. Evet buyurun, ne için geldiniz? 3 avuç onlardan yerine ben 3 avuç mermi versem <laughs> olur mu? <laughs> Döv onu, döv döv döv. Noob noob döv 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 döv. Açıyorum kapıyı, içeri gir. İçeri gir. Döv onu. Döv döv döv. <laughs> Bak. Eyvah. <laughs> Sen var ya harbiden ayvayı yedin ha. Hop takla at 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 takla. <laughs> Arkadaşlar balon kafa hapisten çıktı şimdi. Noob dövüyordu. Bakalım ne olacak. <laughs> Neyse Noob'u hapise atayım ya. <laughs> Güçlü Noob, zeki kurt. <laughs> Kurt vuruşu diyor. Yapacak bir şey yok. Çocuğun can güvenliği yok arkadaşlar ya. Kınal öldü baksanıza. <laughs> Kınal benim. Aa içeri girip mi dövecek? Aa bak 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 bak. İşte böyle terbiyesiz arkadaşlar. Oha, kavga ediyorlar. <laughs> Bir şey geldi aklıma ya. Bir şey geldi aklıma. Dur dur. Şu kapının şifresini değiştireyim ya. Gel Noob gel gel tamam. Balon kafa şifreyi biliyormuş. Yapacak bir şey yok. Tamam şimdilik güvende Noob. 3 blok daha yapacağım diyor. Hemen arkadaşlar ajan olarak tekrardan gidiyoruz. Hemen şöyle birazcık evin etrafına bakalım. Gizli görevdeyiz arkadaşlar. Kimsenin görmemesi gerekiyor. Dur bakalım. Enteresan. Enteresan. Kaç blok olmuş burası? 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyor bu? 5, 6, he, 7, he. <laughs> Çatıdan düştü. <laughs> Yine çıkamadı. <laughs> Baksanıza. O çıkamıyorlar. Vallahi çıkamıyorlar. Ne kadar noobsun ya sen.
He, 7. kat. Tamam, 8. kat. Tamam, daha fazla çıkamazsın he. Tamam mı? Bitti zaten. Ya bir şey diyeceğim. Bir gel bakalım sen. Senin saçın niye var lan? Sinirlendim şimdi sana. Ne yapayım? Doğuştan öyle he. Saçım var yani değil mi? He, tamam. Tamam neyse. Aha bana vurdun. <laughs> Arkadaşlar bu kıyafeti giydiğimde direkt kaçıyor ya. Vallahi direkt kaçıyor. Neyse neyse tamam. İyi oldu iyi oldu. Böyle trollememiz iyi oldu. Şunu bu da çıkartalım oradan ya. Çocuk hapishanede kaldı. Şöyle. Tamam çık dışarı hadi. Bana lan gel lan. Sen hapishanede bir dakika daha dur, akıllanmıyorsun. <laughs> Yoksa sen terbiyesize bak. Artist. Şuna bak ya. Arkadaşlar neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şuraya tekrardan bakayım. <laughs> Çalış çalış. Bir dakika ya. Ben seni içeri atmadım mı? <laughs> Neyse atayım. <laughs> Ama şimdi <laughs> Noob'un kılığına girmişsin. Ne yapayım? Bak bak. Çocuğu da bir arkadaşlar içeride ya. Noob al bunu al. Al döv al. Al döv al. Al çubuk attım döv. Döv döv döv. Döv akıllanır o birazcık. Döv. Kavga edin kavga edin. Döv onu döv. <laughs> Tokatla tokatla. Tokatla. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunlar kapışsın. Ben de birazcık evimi falan düzenleyeyim. Takla atmayı da öğrendi diyor. Vallahi Noob öğretti arkadaşlar takla atabildiğimizi ya. Vallahi Noob şansı. Değişik enteresan ya.